İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Genel izleyici.
Bomontiada Avlu, Eylül ayının ortasına kadar her salı ücretsiz açık hava sinema gösterimlerine ev sahipliği yapıyor.
Little trouble there. You're rushing. Here we go. Five, six, and.
Oscar'lı müzik filmi Whiplash'le başlayan seride yirmi beş Temmuz'da Joaquin Phoenix'in başrolde olduğu Oscar'da en iyi özgün senaryo ödülünü alan romantik bilim kurgu filmi Her gösterilecek.
Long time since I've been with somebody that I felt totally at ease with.
bir Ağustos'ta iki bin on beş Uluslararası Berlin Film Festivali'nde üç ödülü birden kucaklayan Victoria, sekiz Ağustos'ta iki Oscar'lı yıldız Cate Blanchett'ın on üç farklı karakteri canlandırdığı Manifesto,
Use your imagination.
on beş Ağustos'ta Margot Robbie'nin başrolde olduğu ve Oscar'da en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü alan I, Tonya seyirciyle buluşacak.
If you got trouble with someone,
Nobody got hurt.
The Nice Guys ve Aşk Sarhoşu filmlerinin de yer aldığı seri, on iki Eylül'de ünlü bir piyanistin ve şoförünün konser turundaki hikayesini konu edinen en iyi film Oscar'ına sahip Green Book filmiyle yaza veda edecek.
For your music, what you do.
Ben gökyüzünü tutamam, yıldızları çalanlar var. Bu karanlığın sebebi onlar. Sözlerimi tutamam, hayalleri çalanlar var. Bu vazgeçişimin suçlusu onlar. Gökyüzünü tutamam, yıldızları çalanlar var. Bu karanlığın sebebi onlar. Sözlerimi tutamam, hayalleri çalanlar var. Bu vazgeçişimin suçlusu onlar.
Pazarlık masasına oturdu. Grevi önlemek için her yolu denedi. Hollywood Reporter'ın haberine göre son altmış üç yılın en büyük Hollywood grevi öncesi pazarlık masasına oturan yıldız ismin Tom Cruise olduğu ortaya çıktı. bin dokuz yüz altmıştan bu yana ilk kez gerçekleşen Hollywood grevinde yüzlerce oyuncu ve yazar maaş artışı ve yapay zekaya karşı iş güvencesi istiyor.
Probably.
altmış bir yaşındaki aktör bu doğrultuda Yapımcılar Birliği'ni çalışmalarında yapay zeka kullanımını düzenlemeye çağırdı. Cruise bir yandan da Oyuncular Sendikası'ndan grev sırasında da oyuncuların filmlerini tanıtmaya devam etmelerine izin vermelerini istedi. Kaynaklara göre bu istek rahatsızlık yarattı. Çünkü sendikanın grev kuralları röportajların, turların veya sosyal medya aracılığıyla tanıtımın yapılmasını açıkça yasaklıyor. Grevin yankıları sürerken Görevimiz Tehlike serisinin sekizinci filminin çekimleri de sekteye uğramış görünüyor. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dörtte vizyona girmesi planlanan filmin erteleneceği düşünülüyor.
That our background performers should be able to be scanned, get paid for one day.
SAG-AFTRA oyuncu sendikaları tarafından alınan grev kararı bazı yapımcıları etkilemiyor.
I am to inherit the Iron Throne.
Geçtiğimiz yıl yayınlanan ilk sezonun ardından House of Dragon dizisinin ikinci sezon çekimleri Warner Bros'un Leavesden stüdyolarında başladı. Dizinin oyuncu kadrosunun ağırlıklı olarak İngiliz sendikası Equity'ye bağlı olması çekimlere devam izni veriyor. Hollywood'daki ilk büyük grev, Tony Curtis'in başını çektiği sendikayla bin dokuz yüz altmış yılında yapılmış, Curtis çalışma şartlarının iyileştirilmesi konusunda dönemin başkanı Ronald Reagan'la Oval Office'te görüşmüştü.
Admit that Scotland Yard has the finest police brains in the world. But these old sardine cans you call jails are no challenge to the great Houdini.
If the Nazis have a bomb.
Atom bombasının babası Oppenheimer mı? Oyuncak aleminin en ünlü bebeği Barbie mi?
Bu sorunun cevabı hafta sonundan sonra yanıt bulacak. Ancak ikisi de yirmi bir Temmuz'da vizyona çıkmaya hazırlanan Oppenheimer ve Barbie filmlerinin bilet satışlarını iki katına çıkardığı söyleniyor. Dünyanın en büyük sinema zinciri bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde kırk bin bilet sattığını duyurdu.
Until somebody builds a bigger one.
Barbenheimer'a olan talebi fırsata çevirmek için kampanya başlatan zincir, Barbie ve Oppenheimer için seansları değiştirdi. Aynı gün iki filmi de izlemek isteyenler reklamlar hariç sinemada beş saate yakın bir süre geçirecekler. Barbenheimer rüzgarının sinemadaki yaz kabusunu bitireceğini tahmin eden analistler, Barbie'nin açılış hafta sonunda yetmiş beş milyon dolarla zirvede yer alacağını belirtiyor. Oppenheimer için tahmin edilen gişe rakamı ise kırk beş milyon dolar.
Hangimiz istemiyordu çiçeklerin içinden geçen masallara inanmak bazen.
Gökhan Türkmen müzik yolculuğuna sözü Mert Carim'e, müziği kendisine ait Kalem şarkısıyla devam ediyor.
On kere, yüz kere sildim ben gizlice.
Düzenlemesini Playjoy'un yaptığı modern soundlu şarkı, çarpıcı dövüş ve kılıç sahnelerinden oluşan video klibiyle de öne çıkıyor.
Kim bilir, kim bilir.
Son yılların dikkat çeken genç müzisyenlerinden Eda Baba, yeni şarkısı Kim Bilir'le gündemde.
Aşıklar susar ama gözlerde gizlidir.
Eda Baba'nın kariyeri boyunca ilk kez denediği afro-pop ritimler üzerine kurulu şarkı, sıcak vokalleri ve sürpriz akustik enstrümanlarıyla dikkat çekiyor.
Kim bilir, kim bilir. Aşıklar susar ama gözlerde gizlidir.
Sorup durma bana ne olacak diye. Ölüm kopuyor aramızı bozacak biri senin.
Bir başka yükselişte olan genç müzisyen Güneş, iki yeni şarkıyı hayranlarıyla buluşturdu.
Sırtım her gece perilerle, İyamı aradım bir fenerle, ta ki görene kadar gözünde.
Güneş'in ikinci albümünün habercisi olan Ayna, dramatik sözleri, romantik melodisi ve hareketli temposuyla şarkıcının kariyerinde farklı bir yerde duruyor.
Gözüm kalmadı bakamıyorum aynaya. Farkım yok dünküyle aynıyım. Oynuyor tüm dengemle varlığın.
Unutmadın asla acımdan azalmayı.
Yaşıyorum, bu sokaklar benim.
Göksel'le yaptıkları şarkılarla gündemde olan Osman Şahin, solo müzik yolculuğuna Dağıldım ve Çelme'nin ardından Sağ Salim'le devam ediyor.
Nasıl hala sağ salim,
Şarkının söz ve müziği Osman Şahin ve Göksel imzası taşıyor.
Hala eksilmedi, tükenmedi bedenimde.
Guillermo del Toro.
Fantastik korku türüne sıra dışı bir bakış açısı sunan Oscar'lı yönetmen Guillermo del Toro, Frankenstein projesi için hazırlıklara başladı.
Stop! Can't walk here!
Toro, Frankenstein'a şimdiye kadarki uyarlamalardan farklı bir yaklaşım sunacak.
Would you like one of my flowers?
Filmde aile bağlarına vurgu yapılacak.
Twizzler fans out there.
Dwayne Johnson sıradaki filmiyle Hollywood'un en çok kazanan aktörü oldu. Johnson bu yıl Red One filmiyle izleyici karşısına çıkacak. Puck News'un bildirdiğine göre Johnson bu filmdeki rolünden elli milyon dolar kazandı. Bu oyuncunun kariyerinin bugüne kadarki en büyük maaş çeki olarak gösteriliyor.
And the mighty Dragon King.
The Monkey King filminden ilk fragman yayınlandı.
I can beat that thing!
Ünlü mitolojik karaktere yeni bir bakış açısı sunan film, on sekiz Ağustos'ta dijital platformda gösterilecek.
Monkey King reigns supreme!
Stop crying, Eric. I
Dünyanın en çok izlenen animasyon dizilerinden biri olan South Park'ın ana karakterleri, yapay zeka tarafından gerçek insanlara dönüştürüldü.
South Park.
Man Meets Machine adlı hesabın paylaştığı görseller, South Park karakterlerinin gerçek insanlar olarak nasıl görüneceğini gözler önüne serdi.
Tell him we'll have punch and pie. We're not gonna have punch and pie.
Görsellerde sırasıyla Cartman, Kyle, Kenny, Stan gibi karakterler yer alıyor.
South Park.
This is gonna be the best movie ever!
Gir kanıma, hani bekarlık sultanlık derdik yetti canıma. Yaşarım ben senle, gir kanıma. Müptelayım sana. Zalim kader, yine ördün ağlarını, yine acılar, yine korkular, yine yaş. Yanımda kal, yanımda kal, düşlerim Yetmez ki bana. Yanımda kal, yanımda kal. Çok geç rastladım sana. Yanımda kal, yanımda kal. Düşlerim yetmez ki bana. Yanımda kal, yanımda kal.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.